Merhabalar, ben oyuna yeni başladım da. Sıkıntı olmaz inşallah.
Ve M V P oldun değil mi?
Kanka iki tane.
Efendim?
Bir şey yok.
Sen kadın mısın? Ay bayan, ay kadın pardon.
<laughs> Evet.
<laughs> He. Biraz heyecanlandım da. Kötü oynarsam kusura bakmayın, tamam mı?
Ben dedim sana.
Bu ne lan? Oha.
Lan bir sus bir sus.
Bu can mı veriyor? Bu can mı veriyor?
Trollemeyi keser misin?
Sana can attım ama.
Yorumda beni trollüyor.
Sol sol. Sol.
One enemy remaining.
Sal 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 sal.
Helal.
A. Last player standing.
Helal.
Ace'imi atarım ama söyleyeyim yani. Acımam. Abla sana bir şey sorabilir miyim? Jet abla.
Ben mi abla oluyorum?
Evet. Yaşın kaç? Yaşın kaç?
Sence kaç?
Yaşın bir on yedi gibi geliyor.
Ya bak bana atıyor şu
on altı.
on altı mı?
Yapma şunu yapma.
Oha. Benim de on altı.
Kanka. <laughs> Kızın konseri gördün mü?
Benim de on altı. Instagram versene bana oradan.
Hayır.
Neden?
One enemy remaining.
Nasılım ama?
Mükemmel.
Hadi bana Instagram'ını ver.
Switching sides. Match point.
Haha. İzzet.
Yo.
Neden?
Neden vereyim?
Taşıyorum seni. Ekleşelim, beraber oynayalım, taşıyayım seni.
Hayır.
Oha, karşı takımda da Ceren var amına koyayım. Selamünaleyküm. <laughs>
Aleykümselam.
Bu ne oğlum, full kız geliyor. Ben oyuna yeni başladım da sıkıntı olmaz değil mi?
Olur.
Yok ya, ben de kötü oynuyorum.
Ha.
Zaten Spike'dayız. Bence olmaz.
Okey. Sen de mi kötü oynuyorsun?
Aynen.
Ne güzel. Ortak yanımız var bak.
Demir bir misali.
Demir bir mi?
Aynen.
Alt F dört atıyorum ben ya.
Ama demir bir değilim, gümüşüm.
Ha, iyi o zaman.
Spike rush.
Güzel.
Ama öyle oynuyorum.
Ben de gümüşüm, ne güzel.
Tamam.
Ya bir konuşma lan.
Ben, ben taşırım ama seni. <laughs> Oğlum ne diyorsun lan kıza?
Tamam konuşma.
Yengen olacak oğlum, az dur.
Last player standing.
Vazgeçtim ya, ben seni eklemeyeceğim.
Ekleme ekleme. Bok gibi oynuyor.
Merhabalar. Mikrofonu olan var mı? Amına koyayım, zaten iki kişinin mikrofonu yok. Irz düşmanı. Mikrofonun var mı?
Aleyküm.
Aleykümselam. Kanka ben oyuna yeni başladım da.
Oğlum, o ses ne lan?
Vuramazsam şey etmeyin. Tamam mı?
Tamam kanka, sorun yok ya.
Kanka girme o zaman harbi, ne yapıyorsunuz ya? Her oyun başında bu salaklardan bir tane var anasını satayım.
<laughs> Ya sana ne oğlum, ben oyunu öğrenmeye gelmişim buraya.
Ya öğrenme anasını satayım. Her oyun karşıma geliyor aptal oğulları.
Kanka bir şey olmaz ya. Adamlar oyunu öğrenmeye çalışıyor.
Değil mi? Herkes iyi oynayacak zorunda değil yani.
Bak sinirime gitti.
Aynen ya.
Üst üste kaç kere denk geldi.
Bir şey olmaz ya.
Spike rush.
Ha,
Bazen olur öyle şeyler.
yani hep her hep de iyi oynayacağız diye bir şey yok yani her oyunda.
Aynen ya. Olur öyle şeyler. Bana da geliyor iki üç oynar da iyi bir şey ya. Daha fazla oyuncu olur.
Aynen. Sen adamsın Jet.
Eyvallah, sen de öylesin hocam. Sana arkadaşlık isteği gönderdim ya ben.
Okey.
Arkandan da geliyorlar.
Flawless.
Jet niye öldün kanka hemen ya?
Kanka Skyway yapışmış ya. Kusura bakma.
Kanka diyorum ya, bu salak oynamayı bilmiyor işte. Şimdi her boku sana atacak.
Kanka öyle diyorsun ya, ben şimdi üzüyorsun beni ha. Alt F dört atacağım ben senin yüzünden.
Rahat defol git buradan.
Jet bir şey söylesene kanka.
Yok yok. <laughs> Boş ver kanka, oyna ya sen. O biraz sinirli bugün sanırım.
Gerçekten ağlayacağım ya.
Ya bak Allah salağı Viper trollüyor.
Sky yine oraya pusmuş, dikkatli ol.
Geç kanka, sen önden git, ben kör atacağım sana.
Girsen.
Koş.
Last player standing. Flawless.
Ya Jet yeter ha.
Öyle.
<laughs> Ölme hemen. <laughs>
Last round in the half.
Kanka sen flash atacağım dedin, beni kör ettin.
Hep öleceksen arkadaşlık seni kabul etmem ama.
Kanka <laughs> ben, ben, ben dedim ya sana.
Sanki çok kötü bir oyuncusun ama. Hadi ben hadi, hadi ben yeni başladım diye kötüyüm.
Aman kardeşim kusura bakma.
Sen niye kötüsün?
Olur ya öyle.
Beni niye kaldırmadın?
Last player standing.
Kanka ben seni nasıl kaldırayım? Ben Sage miyim?
Kanka Jet kaldırmıyor mu?
Yok kanka.
Ya yalan atma kanka ya. Oyunu yeni öğrendik diye sen de bizi kandırıyorsun.
Yok kanka.
Jet kanka bir dahakine kaldır ya, yalan atma.
Ha kanka ciddi söylüyorum.
Gel beraber A oynayalım sana gel.
Bu maçtan sonra Valo, LoL gireceğim.
Gel gel saldır adamlara. Kör at, körünü atacağım, git sen.
Satchel out.
<laughs> Bizim salağı kör ettim hep. Ya Reis.
Ya kolsuz pişkus.
Oğlum küfretme. Reis.
Last round before the switch.
Kanka, kanka sen nasıl
Efendim kanka.
No one beats my firepower.
oyuncusun ya?
I got this.
Ama senin güzel oynaman lazım. Bir de Reis almışsın. Bak seni eklemem oyun sonu. Çok kötüsün.
Kanka İmmi daha yeni başlamış, sana neler diyor. Ben sana dedim aslında da. Oyun başında savunmasan altı F dört çekecekti ama.
Oy ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Vuruşa bak. Bir de o kadar oyuncuyum diyorsun lan. Sük sük.
Oyuncuyum dedim ki ben kanka.
Bir de ismini ne koymuşum bak. Ayağının altında yazıyor. Basıyorsun ona bir de utanmadan. Silahını bana atsana bakayım senin silahına. Ya da atma. İstemez.
Embarrassing. They're super dead. My ultimate's ready.
Ele alayım reis. Al dersen alırım. Yoksa almam bak. Az önce diyordun ekleyeyim seni oynayalım falan. Üzdün beni.
Demedim ki kanka böyle bir şey.
Dedin ya ekleyeceğim seni diye.
They stand by. Now is our chance.
Demedim.
Demedin mi lan?
Satchel out.
Hı? Zaten senden adam olmaz. Ben bunu anlamıştım da. Hadi neyse.